Kapında sürpriz var. Aa. T V Plus almış. otuz ikinci dakika on sekizinci saniye.
Görünüşe göre randevunuz var.
Bana mı dedi o? Şarkı göndermiş şimdi.
Gel bizim iskelede buluşalım.
<laughs> Gelirim tabii.
Selin, bana dünyaları verir misin?
Kiminin dünyası sevdiği, kiminin dinlediği müzikler, izlediği filmler. Turkcell teknolojileri işte bunun için var. Turkcell'li ol ya da olma. Senin dünyan neyse ona dilediğin an ulaş diye.
Dünyalar senin olsun.